Merhabalar ve hoş geldiniz. Şöyle bir düşünün, bir kuaför koltuğundasınız ya da belki bir arkadaşınızla hani "Aa, şu model sana çok yakışır" diyorsunuz. Ne kadar sıradan, ne kadar e, zararsız görünüyor, değil mi? Ama ya o tavsiyenin, o basit önerinin ardında belki farkında bile olmadığımız daha derin, hani evrimsel kökenleri olan bir rekabet yatıyorsa? Bugün işte tam bu konuya, kadınlar arasındaki rekabetin e, şaşırtıcı bir yönüne odaklanıyoruz. Özellikle de görünüşle ilgili tavsiyeler üzerinden, daha da spesifik olursak, bir kadının başka bir kadına ne kadar saç kesmesi önerdiği üzerinden bu gizli dinamikler nasıl işliyor ona bakacağız. Elimizdeki ana kaynak Personality and Individual Differences gibi e, oldukça saygın bir akademik dergide yayınlanmış yeni ve bence çok ilgi çekici bir araştırma. Makalenin başlığı aslında durumu bayağı özetliyor. Off with her hair, Intrasexually competitive women advise other women to cut off more hair. Yani kabaca çevirirsek, kes saçını gitsin. Cinsiyet içi rekabet düzeyi yüksek kadınlar diğer kadınlara daha fazla saç kesmelerini tavsiye ediyor. Kulağa biraz şey geliyor, değil mi? Peki bugünkü görevimiz ne? Bu çalışmanın gerçekten düşündürücü, hatta belki biraz e, rahatsız edici olabilecek bulgularını sizin için ayrıştırmak, damıtmak. Kadınlar arası rekabet, eş değeri dediğimiz kavram, partner değeri yani ve tüm bunların bir kuaför salonu gibi hiç akla gelmeyecek bir senaryoda nasıl ortaya çıktığını birlikte anlamaya çalışacağız. O zaman hadi bu ilginç konunun katmanlarını şöyle bir aralayalım bakalım. Başlangıç olarak kadınlar arasındaki bu rekabetin genel doğasına bir bakalım isterseniz. Genellikle hani erkeklerde gördüğümüz gibi doğrudan fiziksel bir mücadele şeklinde olmuyor, değil mi bu?
Kesinlikle öyle. Kadınlar arasındaki rekabet, yani evrimsel psikoloji açısından baktığımızda genelde daha örtük, daha dolaylı stratejilerle ilerliyor. Çünkü doğrudan fiziksel bir yüzleşmenin riskleri, ne bileyim yaralanma riski, sosyal itibar kaybı gibi kadınlar için tarihsel olarak daha maliyetli olmuş. Bu yüzden rekabet daha farklı biçimler almış.
Ne gibi mesela?
Şey, mesela dedikodu yayma, sosyal olarak dışlama, e, rakibin itibarını zedeleme, özellikle cinsel sadakat veya davranışlar konusunda hani ve tabii ki bu çalışmanın da odaklandığı gibi rakibin fiziksel görünümünü manipüle etmeye veya kötülemeye çalışma gibi taktikler ön plana çıkıyor.
Anlıyorum. Peki bu dolaylı taktiklerin e, nihai amacı ne oluyor o zaman?
Temelde amaç rakibin Eş değeri dediğimiz kavramı, yani potansiyel bir partner olarak ne kadar çekici, ne kadar arzu edilir olduğu, bunu düşürmek. Veya işte rakibin eş bulma piyasasındaki görünürlüğünü, katılımını engellemek. Böylece kişi kendi üreme veya sosyal başarısını hani göreceli olarak arttırmış oluyor.
Yani bu her zaman bilinçli bir şey olmasa da
Tabii tabii çoğu zaman bilinçli bir strateji olmuyor bu. Ama davranışlarımızı alttan alta şekillendiren temel güdülerden biri olabiliyor.
ve bu çalışma da işte bu dolaylı rekabetin çok ama çok spesifik bir aracına odaklanıyor. Görünüş tavsiyeleri, özellikle de saç kesimi önerileri. Peki araştırmacılar bu hassas konuyu nasıl ölçmeyi başarmışlar? Yöntemleri neymiş tam olarak?
Yöntemleri gerçekten zekice kurgulanmış. Katılımcı kadınlardan kendilerini geçici olarak bir kuaförün yerine koymalarını istemişler. Bir senaryo yani.
Hmm, kuaför rolünde.
Evet, sonra onlara farklı çekicilik düzeylerinde araştırmacılar bunları önceden belirlemiş. Hani çekici ve çekici olmayan yüzler olarak fotoğraflar göstermişler. Bu yüz fotoğraflarına ek olarak saçın durumunu gösteren yakın çekim saç fotoğrafları, bazıları sağlıklı iyi durumda, bazıları yıpranmış kötü durumda ve müşterinin kesim talebi bilgisi eşlik etmiş.
Müşterinin talebi derken?
Yani hayali müşteri ne istiyor? Bazıları mümkün olduğunca az kesilsin diyor, bazıları saçı sağlıklı tutmak için ne kadar gerekiyorsa o kadar kesilsin diyor. Bu bilgi de verilmiş.
Anlıyorum, bayağı detaylı bir senaryo kurmuşlar. Peki katılımcı ne yapıyordu bu durumda?
Katılımcının görevi basitti aslında. Her bir hayali müşteri için saçın ne kadarının kesilmesi gerektiğini belirtmek. Genellikle bir ölçek üzerinde işaretleyerek yapıyorlar bunu. Ve önemli bir detay daha var. Katılımcılar çalışmanın başında e, kendi rekabetçilik düzeylerini, yani kendilerini ne kadar rekabetçi hissettiklerini ve kendi eşdeğerlerini, kendilerini ne kadar çekici, iyi bir partner adayı olarak gördüklerini çeşitli anketlerle zaten bildirmiş oluyorlar.
Tamam, yani hem tavsiyeyi alıyorlar hem de tavsiyeyi veren kişinin kendi özelliklerini biliyorlar. Böylece aradaki bağlantıyı kurabiliyorlar.
Aynen öyle. Verilen tavsiyelerle bu kişisel özellikler arasında bir ilişki var mı onu inceleyebilmişler.
Peki, gelelim sonuçlara. Bu ilk çalışmanın bulguları ne oldu? En çarpıcı, en net sonuç neydi?
İlk ve belki de en net bulgu şuydu: bir katılımcının kendi bildirdiği rekabetçilik düzeyi ne kadar yüksekse, hayali müşterilere o kadar fazla saç kesilmesini tavsiye etme eğilimi de o kadar artıyordu.
Vay canına! Yani kendini genel olarak daha rekabetçi gören kadınlar, diğer kadınların saçları daha çok kesilsin istemişler.
Aynen öyle. Daha kökten kesilmesi yönünde bir tavsiye eğilimi var.
İşte burası gerçekten düşündürücü.
Peki bu etki her durumda aynıydı yoksa bazı özel koşullar bu rekabetçi tavsiyeyi daha mı belirgin hale getiriyordu? Asıl şaşırtıcı olan neydi orada?
Asıl şaşırtıcı olan ve bu bulguyu daha da ilginç kılan şey tam da buydu, evet. Bu etki, yani rekabetçi kadınların daha fazla saç kesme tavsiyesi vermesi en çok ne zaman belirginleşiyor biliyor musunuz?
Ne zaman?
Müşterinin saçı zaten iyi durumdayken ve müşteri özellikle mümkün olduğunca az kesilmesini talep ettiğinde.
Şaka gibi. Yani teknik olarak saç kesimi için hiçbir mantıklı sebep yokken.
Aynen ve hatta fazla kesimin en bariz şekilde bir sabotaj olarak algılanabileceği durumda bu etki daha da güçleniyor.
İnanılmaz. Yani ortada somut bir ihtiyaç yokken bile bu güdü devreye giriyor.
Kesinlikle. Bu bize şunu gösteriyor. Rekabetçi güdüler ortada belirli bir erkek figürü, hani kapışılacak bir potansiyel eş olmasa bile,
Yani doğrudan bir eş kapma durumu olmasa bile.
evet o durum olmasa bile kadınların diğer kadınlarla olan hani görünüşte son derece masum etkileşimlerini bile derinden etkileyebiliyor. Sanki bu rekabet daha genel bir strateji gibi fırsat bulduğu her alanda kendini gösterebiliyor. Çok ilginç gerçekten.
Peki ya tavsiye verilen müşterinin kendi çekiciliği? O bir rol oynadı mı? Rekabetçi kadınlar özellikle kimin saçını daha çok kestirmek istedi? Daha çekici gördükleri rakipleri mi yoksa daha az çekici olanları mı hedeflediler?
Bulgular bu konuda oldukça netti. Yüksek düzeyde rekabetçi olarak kendini tanımlayan katılımcılar, daha az çekici olarak sınıflandırılan müşterilerin saçlarının daha çekici müşterilere kıyasla daha fazla kesilmesini önermişler.
Hmm. Peki daha az rekabetçi olanlar?
Kendini daha az rekabetçi gören katılımcılarda ise müşterinin çekiciliğinin verilen tavsiye üzerinde böyle belirgin bir etkisi pek gözlenmedi.
Demek ki rekabet daha çok aşağı doğru yöneliyor gibi bir sonuç çıkıyor buradan. Bu ilginç çünkü genellikle en büyük tehdidin en çekici rakipler olduğu düşünülür, değil mi? Neden onlara hedef almıyorlar da daha az çekici olanlara yöneliyorlar? Bu biraz ters mantık gibi geldi.
Daha başa çıkılabilir görülen hedeflere, yani kişinin kendi seviyesinin altındakilere yöneldiği izlenimini veriyor. Belki de hani en çekici rakiplere saldırmak daha riskli veya daha az etkili olarak algılanıyor olabilir. Henüz bilmiyoruz tabii tam nedenini ilk çalışmadan.
Peki tavsiyeyi veren kadının kendi eşdeğeri, yani kendini ne kadar çekici gördüğü faktörü, bu tavsiyeleri nasıl etkiledi?
Katılımcının kendi eş değerinin doğrudan tek başına basit bir etkisi bulunmadı. Yani şey gibi bu durum yok, kendini daha az çekici görenler otomatik olarak daha fazla kestirdi veya tam tersi gibi net bir ilişki yok.
Ama
Ama işler rekabetçilikle birleşince biraz daha karmaşıklaşıyor. Şöyle ki, yüksek eşdeğerine sahip ve aynı zamanda yüksek rekabetçilik düzeyine sahip kadınlar, Bu kadınlar müşterinin saç durumu ne olursa olsun fark etmeksizin daha az çekici müşterilerden daha fazla saç kesilmesini önermişler. Buna karşın düşük eşdeğerine sahip ama yine yüksek rekabetçi olan kadınlar ise sadece saç iyi durumdayken, yani sabotajın daha bariz olabileceği o durumda daha az çekici müşterilerin saçını daha fazla kestirmişler.
Anladım. Yani yüksek eşdeğerine sahip olmak, yüksek rekabetçi kadınlara sanki daha geniş bir saldırı alanı mı sağlıyor, daha rahat mı hareket ediyorlar?
Bir bakıma evet, öyle yorumlanabilir. Sanki hem özgüvenleri, yani kendi eşdeğerleri yüksek, hem de rekabetçi motivasyonları yüksek olduğu için daha fazla durumda ve daha çeşitli hedeflere, bu örnekte daha az çekici kadınlara karşı bu rekabetçi tavsiyeyi sergileme eğilimindeler.
İlk çalışmanın bulguları gerçekten çok çarpıcıydı ama anladığım kadarıyla araştırmacılar resmin tamamını görmek için bir adım daha atmışlar. İkinci bir çalışma daha yapmışlar. Neden gerek duydular buna? Hangi sorular hala yanıtsız kalmıştı?
Aynen öyle. İlk çalışma önemli ipuçları verdi ama bazı noktalar hala biraz e, belirsizdi. Özellikle iki ana nedenden dolayı ikinci bir çalışma tasarlamışlar. Birincisi, ilk çalışmada sadece çekici ve çekici olmayan müşteriler vardı hatırlarsanız. Peki ya ortalama çekicilikteki kadınlar? Rekabet onlara karşı nasıl işliyordu? Belki de asıl rekabet bu ortalama düzeyde daha yoğundu, kim bilir?
Evet, bu önemli bir eksiklik olabilir.
İşte bunu anlamak için ikinci çalışmaya ortalama çekicilikteki müşteri fotoğraflarını da eklediler.
Mantıklı. İkinci amaç neydi peki?
İkincisi, rekabetin mutlak çekicilik düzeyine mi, yani herkesin az çok hemfikir olduğu düşük çekicilik kavramına mı, yoksa göreceli çekiciliğe, yani bana kıyasla daha az çekici algısına mı dayandığını daha iyi anlamaktı. Bu yüzden ikinci çalışmada katılımcılardan gördükleri her yüzü sadece genel olarak değil, aynı zamanda kendi yüzüleriyle kıyaslayarak derecelendirmelerini istediler. Bu yüz benim yüzüme kıyasla ne kadar çekici sorusuyla.
Ha, anladım. İşin içine kişisel karşılaştırma dinamiklerini de katmak istemişler.
Tam olarak öyle. Bu çok önemli bir ayrıntıydı.
Peki, ikinci çalışmanın sonuçları ne oldu? İlk çalışmadaki o temel bulgu, yani rekabetçilik düzeyi ile daha fazla saç kesme tavsiyesi arasındaki ilişki, bu çalışmada da tekrarlandı mı? Bu önemli bir tutarlılık göstergesi olurdu sanırım.
Evet, kesinlikle tekrarlandı ve bu bulguların sağlamlığı açısından çok önemli bir nokta. Katılımcıların rekabetçilik düzeyi yükseldikçe, yine özellikle saç iyi durumdayken ve müşteri minimum kesim istediğinde daha fazla saç kesme tavsiyesi verme eğilimi de arttı.
Harika. Yani etki tutarlı.
Evet, bu tutarlılık etkinin tesadüfi olmadığını, gerçekten bir örüntü olduğunu gösteriyor.
Güzel.
Peki bu ikinci çalışmada yeni ve şaşırtıcı olan neydi? Özellikle o ortalama çekicilikteki kadınların eklenmesiyle ne gibi farklı bir tablo ortaya çıktı?
İşte burada ilk çalışmayla biraz farklılaşan, hatta oldukça ilginç, biraz kafa karıştırıcı bir sonuçla karşılaştılar. Saç iyi durumdayken katılımcılar en fazla saçı kimin için önerdiler dersiniz?
Ee, ilk çalışmaya göre düşünürsek düşük çekiciliktekiler için mi?
Hayır, en fazla saçı ortalama çekicilikteki müşteriler için önerdiler.
Bir dakika. Ciddi misiniz? Ortalama mı?
Evet, ortalama çekiciliktekiler bunu düşük çekicilikteki müşteriler izledi ve en az saç kesimi tavsiyesi ise yine ilk çalışmadaki gibi yüksek çekicilikteki müşterilere verildi.
Bu çok şaşırtıcı. Yani en çok hedef alınanlar en az çekici olanlar değil, tam tersine ortalama olanlar mı? Bu ilk çalışmadaki o aşağı doğru rekabet fikriyle biraz çelişiyor gibi duruyor. Neden? Neden en büyük tehdit yüksek çekicilik ya da en kolay hedef düşük çekicilik varken ortadakilerle uğraşsınlar ki? Bu bana biraz ters geldi açıkçası.
Haklısınız, ilk bakışta gerçekten kafa karıştırıcı görünüyor. Ama işin içine katılımcıların o kendime kıyasla ne kadar çekici değerlendirmeleri girince resim biraz daha netleşmeye başlıyor ve mantıklı bir açıklama ortaya çıkıyor aslında.
Merak ettim şimdi. Nedir o açıklama?
Şöyle ki, düşük rekabetçiliğe sahip katılımcılar, kendileri kadar çekici buldukları kadınların saçlarının kendilerinden daha az çekici bulduklarına kıyasla daha fazla kesilmesini önermişler.
Yani kendi akranlarını hedefliyorlar gibi.
Evet, sanki kendi liglerindekileri hedefliyorlar gibi bir durum var düşük rekabetçilerde. Ancak yüksek rekabetçiliğe sahip katılımcılarda bu durum tam tersine dönüyor. Onlar kendilerinden daha az çekici buldukları kadınların saçlarının kendileri kadar çekici bulduklarına kıyasla daha fazla kesilmesini önermişler.
Tamam, şimdi anladım. Yüksek rekabetçiler benden daha az çekici dediklerini hedefliyor. Bu ilk çalışmayla uyumlu görünüyor. Ama bu nasıl oluyor da ortalama çekicilikteki kadınların en çok hedef alınmasıyla bağdaşıyor? Orayı hala tam oturtamadım.
İşte tam bu noktada araştırmacılar çok ikna edici bir mekanizma öne sürüyorlar. Rakibi küçümseme veya değersizleştirme. İngilizcesi derogation. Şunu iddia ediyorlar. Yüksek rekabetçi kadınlar aslında objektif olarak bakıldığında kendi eşdeğerlerindeki, yani o ortalama çekicilikteki rakiplerini, sırf onlarla rekabet içinde oldukları için subjektif olarak benden daha az çekici şeklinde algılayıp derecelendirmiş olabilirler.
Vay canına, yani aslında bir algı çarpıtması mı söz konusu?
Aynen öyle. O kadınların gerçekten nesnel olarak daha az çekici olmasından ziyade rekabetçi zihin onları öyle etiketliyor olabilir.
Yani aslında yine kendi akranlarını, ortalama çekiciliktekileri hedefliyorlar ama onlara daha az çekici yaftasını yapıştırıyorlar rekabet güdüsüyle. Bu mu yani?
Tam olarak bu.
Ve bu yorumu destekleyen bir başka bulgu da var çalışmada. Katılımcının rekabetçiliği arttıkça düşük ve ortalama çekicilikteki yüzlere ama ilginç bir şekilde yüksek çekicilikteki yüzlere değil, verdikleri göreceli çekicilik puanları düşüyor.
Yani daha acımasızlar değerlendirirken?
Evet, yüksek rekabetçi kadınlar potansiyel rakipleri, özellikle de kendi seviyelerindekileri değerlendirirken daha acımasızlar ve onları olduğundan daha az çekici görme eğilimindeler. Bu sayede de onlara karşı rekabetçi davranışlar sergilemeyi, örneğin saçlarını daha fazla kestirmeyi önermeyi kendilerine daha meşru görüyor olabilirler. Zekice bir mekanizma aslında.
Çok katmanlı ve gerçekten büyüleyici bir dinamik bu. Peki tüm bu bulguları, iki çalışmayı, rekabetçiliği, çekicilik algısını, küçümsemeyi hepsini bir araya getirdiğimizde büyük resimde ne görüyoruz? Tüm bunlar ne anlama geliyor özetle?
Birkaç önemli çıkarım yapabiliriz bence. İlk olarak ve belki de en temel mesaj, saç kesimi gibi son derece sıradan, gündelik ve hani görünüşte zararsız tavsiyeler bile kadınlar arasındaki örtük rekabetin bir sahnesi, bir aracı olabilir. Ve bu altını çizerek söylüyorum, ortada kazanılacak belirli bir eş olmasa bile geçerli. Yani kuaför salonu, arkadaş sohbetleri gibi masum sandığımız ortamlar bile bu altta yatan evrimsel dinamiklerden muaf değil. Bu bence çok çarpıcı.
Kesinlikle. İkinci çıkarım.
İkincisi, bu rekabetin yönü oldukça spesifik görünüyor. Bulgular, rekabetin öncelikle yatay, yani benzer çekicilikteki akranlara yönelik ki bu ortalama kadınların hedeflenmesi ve sonra küçümsenmesiyle ortaya çıktı ve aşağı doğru, yani daha az çekici olarak algılananlara yönelik işlediğini güçlü bir şekilde gösteriyor. Ancak ilginç bir şekilde rekabet nadiren yukarı doğru, yani çok çekici olarak algılananlara yönelik işliyor. Araştırmacılar buna katmanlı rekabet modeli, Stratified Competition Model diyorlar. Rekabet daha çok kendi katmanında ve alt katmanlarda yoğunlaşıyor gibi.
Peki neden o en çekici kadınlar, hani teorik olarak en büyük tehdit olabilecekler, daha az hedef alınıyor? Bunun altındaki mantık ne olabilir sizce?
Çalışma birkaç olası açıklama sunuyor buna. Birincisi, eşleşmeli eşleşme prensibiyle ilgili olabilir. Biliyoruz ki insanlar genellikle kendilerine benzer, eş değerindeki partnerleri seçme eğilimindedir.
Evet, dengi dengine deriz yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla ortalama veya ortalamanın altında çekiciliğe sahip bir kadın için çok çekici bir kadın zaten farklı bir ligde yarıştığı için doğrudan bir rakip olarak görülmüyor olabilir.
Ona karşı rekabet etmek hani beyhude bir çaba gibi algılanabilir. İkinci bir olasılık da şu, saç kesimi gibi bir sabotaj yönteminin zaten çok yüksek çekiciliğe sahip bir kadının genel cazibesini anlamlı ölçüde düşürmeyeceğine inanılması olabilir. Yani ne yapsam da onun çekiciliğini kolay kolay azaltamam düşüncesiyle o hedefe yönelmekten kaçınılıyor olabilir. Enerjiyi daha etkili olabilecek hedeflere yönlendiriyorlar belki de.
Mantıklı açıklamalar. Üçüncü nokta neydi?
Üçüncü önemli nokta, tavsiyeyi veren katılımcıların kendi eş değerlerinin, yani kendilerinin ne kadar çekici gördüklerinin bu tavsiyeler üzerindeki doğrudan etkisinin oldukça sınırlı kalması. Bu bize şunu düşündürüyor, bu tür rekabetçi davranışlar sadece belirli bir eş değeri seviyesindeki kadınlara özgü değil. Yani sadece kendini yetersiz hissedenler saldırganlaşıyor gibi basit bir denklem yok ortada. Kadınların kendi eşdeğer yelpazesinin hemen her seviyesinde bu dinamikler işleyebilir gibi görünüyor.
Anladım. Peki motivasyon konusuna tekrar dönersek. Temel motivasyon sadece rakibin fiziksel çekiciliğini azaltmak mı? Yoksa bu saç kesme tavsiyesinin ardında başka, daha incelikli, daha farklı bir niyet de olabilir mi? Araştırmacılar bu konuda bir şey söylüyor mu?
Çalışma bu konuda kesin bir yargıya varmıyor ama akıllara durgunluk veren gerçekten ilginç bir olasılığı daha gündeme getiriyor. Rakibin cinsel sinyal verme kapasitesini sınırlamak.
Cinsel sinyal verme kapasitesi mi, o ne demek?
Şöyle düşünün, bazı evrimsel ve kültürel teoriler var. Bunlar uzun, sağlıklı ve özellikle serbest bırakılmış saçın gençliği, sağlığı ve potansiyel cinsel erişilebilirliği, hatta belki de cinsel özgürlüğe yatkınlığı yani promiscuity dediğimiz şeyi işaret edebileceğini öne sürüyor.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Eğer bu doğruysa diyorlar, bir rakibin saçını özellikle de uzun ve sağlıklıysa kestirmek sadece onun genel çekiciliğini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda onun bu tür cinsel sinyaller verme potansiyelini de kısıtlama amacı taşıyor olabilir.
Yani bu kadınların birbirlerinin cinsel davranışlarını kontrol etme çabasının bir yansıması olabilir mi diyorsunuz? Daha geniş bir çerçevede.
Evet, bu daha geniş bir çerçeveyle ilgili olabilir pekala. Kadınların hem kendi itibarlarını korumak hem de potansiyel erkeklerin sadakatini güvence altına almak gibi nedenlerle diğer kadınların cinsel davranışlarını, özellikle de rastgele veya uygunsuz görülen ilişkilerini denetleme ve sınırlama yönünde bir eğilimi olabileceği düşünülüyor bazı teorilerde. Saç kesme tavsiyesi işte bu denetim mekanizmasının çok dolaylı, çok fark edilmesi zor bir parçası olabilir. Bu kesinlikle gelecekteki araştırmaların üzerine gitmesi gereken çok provokatif ve düşündürücü bir hipotez.
Gerçekten inanılmaz.
Özetle bugün gördük ki saç stili üzerine yapılan masum bir sohbet, arkadaşlar arasındaki o görünüş tavsiyeleri gibi son derece sıradan, hani hiç üzerinde düşünmediğimiz sosyal etkileşimler bile aslında evrimsel tarihimiz boyunca şekillenmiş, çok daha derin ve çoğunlukla farkında bile olmadığımız gizli rekabetçi güdüleri yansıtabiliyor. Kuafördeki o basit konuşma sandığınızdan çok daha fazla anlam taşıyor olabilir yani. Şimdi bir an durup düşünmenizi istiyorum sevgili dinleyiciler. Bugüne kadar arkadaşlarınıza verdiğiniz veya onlardan aldığınız o görünüşle ilgili tavsiyeler. Hani bu renk sana pek gitmez, bu kesim seni biraz yaşlı gösterdi sanki, bence kesinlikle daha kısa kestirmelisin. Acaba o anlarda belki de tamamen iyi niyetle söylenen o sözlerin ardında dile getirilmeyen, farkında bile olunmayan bazı rekabetçi dinamikler iş başında olabilir miydi? Bu araştırmanın bulguları bazı sosyal etkileşimlerinizi yeniden yorumlamanıza neden olur mu sizce? Ne dersiniz? Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakalım. Bu çalışma saça odaklandı çünkü saç kadın çekiciliğinde gerçekten önemli bir unsur. Ama peki kadınlar arasındaki başka ne tür tavsiyeler veya daha ince, belki fark etmesi çok daha zor etkileşimler olabilir? Ne bileyim, giyim tarzı önerileri, makyaj yorumları, diyet tavsiyeleri, hatta belki kariyer veya ilişki tavsiyeleri. Ortada belirli bir eş rekabeti olmasa bile bu gizli, katmanlı rekabetçi akımları taşıyor olabilir mi? Bu dinamikler farkında olmadan hayatımızın başka hangi köşelerinde karşımıza çıkıyor olabilir? Düşünmeye değer.